Muhalefet partileri bugün eğer yirmi iki yirmi üç yıldır Türkiye Cumhuriyeti'ni hala AK Parti yönetiyorsa, bugün AK Parti'nin başında olduğu bir koalisyon yönetiyorsa, bir ittifak yönetiyorsa bunun tamamen AK Parti'nin büyük başarısı olarak görmüyorum, muhalefetin başarısızlığı olarak görüyorum. Ana muhalefet partisinin başarısızlığı, ana muhalefet partisinin beceriksizliği, ana muhalefet partisinin özellikle kendi içindeki bölünmüşlüğünün bütünleşmemesi ve ciddi bir muhalefet oluşturamaması, Türkiye ile ilgili politikalar üretememesi seçmende olumlu izlenim vermiyor. Yerel seçimlerde oy fazla aldım diye havalara girmeyin. Genel seçim farklı, yerel seçim farklı kardeşim. Bunu bak altına, yani binlerce kez not düştüm bunu. Yerel seçimlerde biz birinci parti olduk diye rehavete kapılıp sonra böyle genel seçimlere birbirimizi parçalayarak yola çıkıp yarın seçimi yine kaybedip bir elli beş yıl daha Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı veya Başbakanı olamama, olamama durumuna gelebilirsiniz. Bunu da açık ve net söyleyelim. Yani hükümet güçlüyse bunun gücü hükümetten değil, muhalefetin güçsüzlüğünden kaynaklandığını da bilelim. yirmi iki yıl geçmiş, çeyrek asır geliyor neredeyse.